Arkadaşlar hepiniz yan kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Pembe Granny oynayacağız. Play Store'daki ismi de Barbie Granny gibi garip bir isim böyle, yani anlamadım. Oyunu indirince böyle Barbie Granny yazıyor. Ee, bakalım nasıl bir oyun. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, tüm sosyal medya hesaplarımı da ve ana kanalımı da bu videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yorumlarınıza kalp atıyorum. Kesin yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Ee, burada dört tane bayrak var arkadaşlar. Rus yaptığımız zaman işte şöyle Rusça oluyor. Suudi Arabistan dili var. Fransa var ama biz a, İngilizce yapmak istediğim için Amerika yapalım hadi şimdilik. Keşke Türkiye olsaydı var. Türkiye olsa iyi olurdu. Neyse play diyelim. Ee, direkt continue'dan başlayalım arkadaşlar. Müzik olsun. Ee, karanlığa zaten pembe olduğu için karanlık olsa ne yazar? Ee, normal olsun, tamam. Continue diyoruz. İngilizce. Bildiğiniz Granny arkadaşlar. Granny'nin pembe hali. Yani neden bunu oynadığım hakkında bir fikrim yok. Sorgulamayın. Sorgulamayın. Komik yani, anladın mı? Korku, komedi. Kanalın olayı bu zaten. Ee, day one diyor. Birinci gün. Aha uyandık. Kalpli malpli bir mektuplu bir yataktan uyanıyoruz. Kalplerle dolu duvarlar var yine, mektup falan. Pembe kapı. <laughs> Arkadaşlar pembe erkek rengidir bu arada. Biraz müzik açayım. Evet, e, yatağa yine şu şekilde saklanabiliyoruz abi. Bence güzel. O. Dur dur dur. Şimdi şuradan bunları bir açalım. Değil mi? Tamam. Dolapların rengi falan da değişik bu arada. Çok tatlı gözüküyor. Bir şey mi? Allah. Geliyor, aha geliyor. Aa pembe Granny. <laughs> Pembe lan bu. Şuna bak. Büyük anne değil de Barbie anneye benziyor aynı. Çok iyi abi ya. Eğilebiliyoruz. Sesleri aynı. Sensitivity'yi biraz daha şöyle arttıracağım. Daha güzel olur. Artık yalnız gitmesi lazım arkadaşlar. Gitmiyordur. Aa. Allah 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 Allah. Aa dur. Takıldı mı? Takıldıysa kaçarım. Allah. Abi fake atıp.
Aa, atamadık. Arkadaşlar bu bozuk bu arada. Bunun birkaç yorumunu gördüm. Oyunda büyük anne çok takılıyor diyorlardı. Harbiden öyleymiş, takılıyor. Bayağı takılıyor. Gün ikiye geldik. Bayağı da çirkin bir şey abi. Şu fotoğrafa bakar mısın ya cidden. İnanılmaz çirkin. Şunu bir alalım dur. Bunu bir alacağım. Allah. Ben gidiyorum. Bu arada sensitivity'yi çok açtık. Biraz daha şöyle devam. Arkadaşlar. Bunu bir Allah. Atıyorum. Fake attım. Çaktırmayın. Fake yedi. Oraya gidecek şimdi bak izle, oraya gidecek. Burada normalde gizli bir yer var. Kapatmışlar. Normalde şurada gizli bir yer açılıyor. Buradan gelmesin ne olur. Ne olur ne olur, ne olur gelme. Gel lan. Gel lan. Neredesin lan? Barbie. Barbie anne koş. Hadi. Çıkamıyorsun değil mi? Aha geliyor. A Abi solda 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 arkadan solda solda lan. Solda lan solda lan solda lan. Kaç kaç kaç. Kapının yanında. La çabuk. Bu ne? Resmi var resmi. Ay ne lanet bir resim ya. Lanet olası resmi aldık elimize. Eğil eğil eğil. Arkadaşlar burası gizli mekan. Şurada bir tuş var. Biliyorum. Tuşa bas. Aç orayı. Lan açılmıyor mu? Aa. Vallahi Teddy arkadaşlar. Bunu aldığımızda çıldırıyor büyük anne. Bunu aldığımızda çıldırıyor bak Teddy. Bak gözleri falan kan çanağı oluyor normalde ama burada oluyor mu bilmiyorum. Deneyelim abi. Bakalım gözleri falan nasıl olacak. Bir gelsin bu amak. Arkadaşlar yemin ediyorum bu gelene kadar sabah oldu çıktım ya. Halen daha yok. Sabahtan beri bekliyoruz, halen daha yok yani, ben anlamadım. Kapı kırma sesi geliyor abi. Kapı kapı sesi geliyor. Ben anlamadım. Üst kata bir yere mi gitti bu? Abi. Ay. Ya bu ne lanet bir şey ya. Sarışın bir de. Sarı mıdır nedir? Pembe midir? Değişik saçlı ya. Ne lanet bir kadın babaannesin sen ya. Büyük anne misin, babaanne misin? Barbie misin, nesin ya? Normal Granny'den daha şey arkadaşlar bu. Fake falan atıyor ya. Fake atıyor. Öyle de bizim karakter topallamaya başladı bu arada. Topallıyoruz ha. Baksana topallamayı. Duşa gir saklan, duşa gir saklan.
Ya şu duşakabinin içine gir saklan işte ya. Evet, day four arkadaşlar, dörde geldik. Lan dördüncü gün uyan çabuk, kanlıyız. Kanlı çana, kan çanağı falan olduk. Kalk ayağa çabuk kalk. Çabuk kalk hadi. Kalk kalk, işimiz var, kalk kalk. Yürü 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 yürü. Ulan daha beter topallıyor. Orada bir şey yok, onu anladık da. Aç gene, dikkat dağıtsın, dikkat dağıtsın. Aç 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 şurayı. Lan kapıyı kilitlemiş, kapıyı kilitlemiş. Kapıyı kilitlemiş ahmak anne. Ahmak. Aha. Shotgun parça. Oy oy oy. Ulan var ya nasıl bir canisin sen ya. Arkadaşlar direkt geliyor ya. Bekle, o shotgun'ı alıp var ya senin içinden. Arkadaşlar yatağa bakar mısınız ya? Yani şu yatağın şekli bile pembe mavi falan yani. Barbie midir nedir? Oğlum şu kapı baga girmiş. <laughs> Kapattık dur. Bu arada her yerden çıkabilir. Şu dolabı o yüzden açalım. Dolapları açalım, saklanırız abi. Gelirse falan saklanma alanımız olsun. Lan içinden geçeceğim senin. Gel. Gel gel gel. Aha. Shotgun. Abi shotgun parçasıyla direkt araba katına ineceğim. Dolapları yıka yıka. Allah! Ay geldi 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 geldi. Tabak çanak hepsini. Gelme gelme. Gel gel gel. Fake atayım gel sana. Ulan ne beyaz saçlıymış. Koş. Koş geliyor koş. Çok hızlı geliyor. Abi daha hızlı geliyor. Kapattım kapıyı. Kapat. Geldi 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 geldi. Dolap dolap. Lan dolap. Oğlum dolabın kapağı nerede? Arkadaşlar dolabın kapağı dolabın kapağı kayboldu lan. Lan dolabın kapağı kayboldu. Oğlum dolap dolap. Aha geliyor. Araba da ne güzel ha. Modifiye etmişler bunu da. E, öncekinden daha iyi olmuş da tamam. Kabul ediyorum. Ama kapı yok abi. Kapı. Kapı. Alo. Kapı. Dolap kapısı. İnanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz. Bu bizi öldürür burada. Gelirse. İnşallah gelmez. Dur şurada bir şunu aç abi. Burada ne vardı ya? Ha, buraya kilitliyoruz bunu. Abi bir şey değil mi? Geliyor. Bence. Bence geliyor. Bu arada şurası açılmıyor. Gelmedi değil mi? Tamam. Şu kapılar açılmıyor mu?
Kapılar açılmıyor. Şurayı kıralım. Arkadan mı vuracağız şuraya? Nasıl vuracağız? Ulan açılmıyor ki bura. Açılmıyor he bu arada. Aa, dur, dur. Burada bir şey yok arkadaşlar. Ee, burada bir şey yok. Car key lazım bize. Araba abi gelmesin. Gelme, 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 gelme. Gelme. Abi gelme, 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 gelme. Gelme, gelme. Gelme, gelme, dur. Dur, dur, gelme, dur. Gidiyor. Git, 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 git. Git, git, git. Gelme, git, git. Gelme, gelme, gelme. Abi kapı şurada bak. Gel geri zekalı seni. Ya şuna bak abi. Geliyor ya gene. Gel lan. Gel lan. Gelme, gelme, gelme. Gelme, gelme, gelme. Kaçamadım. Takıldı oyun. Tuş takıldı. Basamadım ki. Aa, öldük. Ağzımıza beyzbol sopası sokacak değil mi? Yok. Bizi direkt merdivenden. Aha. Arkadaşlar gittik. Direkt üstümüzde mi? Bizi... Evet, yedi. Ya sen var ya nasıl bir canavar, nasıl bir canisin ya. Barbie, Barbie dedik, pembesin dedik, tatlısın dedik. Harbiden var ya, nasıl bir canavar. Arkadaşlar bu bölümün burada sonuna gelelim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepsine kalp atıyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Fazla uzun yapmak istemiyorum çünkü bunu bir deneme olarak atıyorum. Bakacağım yani videonun sesi falan nasıl olmuş, güzel olmuş mu? Eğer güzelse e, Pembe Granny'e devam edebiliriz. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Devamı gelsin mi gelmesin mi? Fikirlerinizi yazın. Hepsini okuyacağım yani, haberiniz olsun. Ee, bence güzel, eğlenceli, sarıyor yani, böyle tema falan da hoş. Pembe tema falan, Barbie falan. Ee, güzel yani, normalinden daha iyi bence. Ee, görünüşe bakılınca öyle yani, tatlı, minnoş falan böyle bir ev yani. Korkudan çok böyle hem korku hem komedi gibi bir ev diyebiliriz dizayn olarak falan. O yüzden çok ilgi çekici. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Dediğim gibi devamı için yorumlara yazabilirsiniz. Desteğinizi esirgemeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beryan Çar ile kalın.